Top nereden fırlatıyor?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Yusuf, ay Yusuf diyorum, Ömer var. Kanka gel. Ömer gel gel.
Geldim kanki.
Kanka oradaki komik gidiyor. Bastım. Evet, top fırlıyor kanka, gel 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 gel. İli o da yapılıyor ha. Ben bunu yasaklamadım ki bilerek.
<laughs>
Kanka istersen girek buraya, hop. Hop. Top hızını kaybetmişti. Hop.
Sasuke P U B G Mobile ne yapayım? Aboneyim.
Evet arkadaşlar, şu anda diyor.
E, bit e ben bitirdim.
Ne? Evet ben de bitiriyorum.
Abi oraya bir daha şimdi koşacak mıyız ya?
İstersen reset çek.
Zıp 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 zıp.
Kanka dur, yanına geleyim hemen.
Böyle daha kolay oğlum. Ben fırlatacağım bu sefer.
Tamam. Fırlat. Bu sefer de ön.
Fırlattım. Koş koş Kerem.
Evet arkadaşlar.
Kerem koş.
Çok iyi değil mi bu oyun? Kanka onun üzerinden kaç veriyorum bu oyundaki birinci yere? İlk önce oynamak istemiyordum.
Topu geçtim bile ya.
<laughs> Kanka hızlı atak mı?
Ne yapar?
Bir dahakine hızlı atak mı?
Tamam. Hızlı ne taraf? Oğlum biz de mi o zaman hızlı olacağız?
Yo, biz ya, biz aynı hızlı olacağız yani.
Ya oğlum o zaman geçemeyiz ki.
Kanka çok hızlı değil, az hızlanıyor. Ne kadar fazla tıklarsan o kadar hızlanıyor.
Oğlum ben de diyorum biz gitmeyeceğiz, oğlum bizi götürecek.
Kanka o bizim gidecek.
Aa bırak lan!
Sıraya kanka hile yapma. Su buraya gidemiyor ki. Birazcık uğraşmalısın. Evet arkadaşlar.
Ama sen bunu hızlandırıyorsun.
Kanka ben onu hızlandırmıyorum ki, o oralara geçemiyor.
Ben
Evet, ikinci bölüme geçeceğiz arkadaşlar şimdi Ömer'le beraber. Bu oyuna ne?
Oh yeah.
Arkadaşlar şimdi Ömer hızlı oradan hızlı mı gidek yoksa buradakine mi gidek?
Hızlı hızlı hızlı.
Tam şuradan hızlı olan.
Ya Allah senin belanı.
Hop hızlı bak, bu daha hızlı.
Yo.
Gel.
İşte hızlı değil, aynı hızlı şimdi.
Kanka yanıma gelsene.
Hani oğlum işte hızlı değil.
Aa, arkadaşlar arkasım geldi. Nisan geldi. Tanıyorsun değil mi?
O kim lan?
Ha Nisan bilmiyor musun? Bizim sınıftaki Nisan. Evet yanıma üç kişi üç kişi olduk. Dur.
Kaçıyorum.
Hop bak buydu hızlı olan.
Dur dur. Bir taş attım.
Evet. Şu anda Ömer'le ve Nisan'ın tanışmasını görüyorsunuz. Ve Kerem de onları trollüyor. Her zamanki Kerem. Her zamanki Kerem telif yemez değil mi? Kanka bunu yapabiliyordun işte.
Ha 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 ha. Kaçın.
Nisan kovalarsa.
<laughs>
Bir Ömer bir de Nisan. İki tane yaramazlık için her şey o ikisinde.
Hadi bakayım.
Kerem de geliyor.
Bir taş attım pencereyi sık dedi ana.
Telif yeme Kerem Kerem Kerem. Evet Yusuf Yusuf. Ömer de video atıyor son video atacak. Evet Ömer gel gel gel. Şimdiki deneyimiz.
Ha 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 ha.
Evet ha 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 ha. Şimdiki deneyimiz son hızda gidiyor. Nisan. Nisan.
Bir taş attım pencereyi sık dedi ana.
Kanka videodayız bildin mi?
Dur dur yanıma gelse reset çekeceğim. Yanıma gelsin tam reset çekeceğim. Tam yanıma gelsin reset çekeceğim.
Kanka seni mi kovalıyorum?
Hop.
Hop. Arkadaşlar çok komik şu anda oradaki ama yerleri gösteremiyorum. Çünkü çok yaramazlar.
Ha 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 ha. Sen baksana şeyi. Bu, bu taraf hızlı mı veriyor?
Kanka hızlı yapak.
Tamam ben bunu attım.
O kanka dikkat.
Bir tanesi oğlum beni geçti bile.
<laughs>
Oğlum bu niye bu kadar hızlı?
Hızlı mod dedim.
Oğlum bu kadar hızlı demedim.
Kanka hızlı dedim. <laughs> Kanka kanka haydi.
Hayır iki dakika demenim vardı. Top beni geçecek.
Arkadaşlar. Evet evet evet.
Oğlum ne kadar hızlı yaptın topu.
Hop bu kadar işte.
Ne?
<laughs>
Lan geldi bile yanıma.
Gidiyor.
Kanka ben...
Basınca hızlı gidiyor.
Tamam çık birazcık da ben basayım.
Yok beyim. Bir insan geldi. Ah arkasım değil hem de. Fırlat.
Fırla. Ve istediğim o.
Evet. Kanka her tanımadı.
Baş. Bir taş attım benim al.
Evet. Ömer Nisan sevmiyor. Bunu öğrenmiş olduk. Nisan da beni trollüyor. Ben de Nisan'ı trollüyorum.
Anne geldi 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 vallahi geldi.
Evet arkadaşlar bu video çok komik oluyor.
<laughs>
Dede. Evet. Evet. Bugün Spiker Kerem hop Ömer'e bir top çarpıyordu. Nisan'ı yorulduk.
Burada bir Nisan. Burada da bir Ömüz. Evet. Ömerler buraya. Ömer. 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 Evet. Tanımadıklarım bile giriyor. O kadar güzel bir. Evet. Video bence şöyle. Oh, oh. Evet. Dünyanın en eğlenceli videosu. Evet. Ömer hala Nisan'ı ağ- Ö- Ömer Nisan'ı ağlatıyor.
İnsan tam bir malsın. Şu anda ağlıyor ha. Ağlıyor vallahi ağlıyor.
Evet arkadaşlar, bu video bayağı komik oldu.
İnsan tam bir malsın dedim. Oğlum çocuk kilitlendi lan. Dur dur şunu bloklayayım bir de.
Bay bay arkadaşlar.
Blokladım onu. Şu anda Nisan'ı blokladım. Bak.